Herkese yeni bir Brawl Stars videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine şöyle bir girdik. Bakalım hangi arkadaşlarla oynayacağız ve öncelikle şöyle arkadaşlık isteklerini kabul edelim arkadaşlar. Bizlere şu sol tarafta yazdığım Y L R Y sıfır L V sekiz V, yani bu koddan arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz ve birlikte savaşabiliriz arkadaşlar. Şöyle öncelikle bir etkinliklere bakalım arkadaşlar. Hangi etkinlikler varmış, neler açılmış, hangisinde oynayabiliriz? Şöyle bir bakalım. Hani etkinlikler güzel, sevdiğimiz etkinlikler var. Ancak şöyle bir büyük kutumuz var arkadaşlar. Bunu bir açalım. Bazen bir sürpriz yapabiliyor bu kutular. Karakter çıkarabiliyor. üç kez bekleyelim ve iki oldu. Bir kez daha zıplasın. Ve üç arkadaşlar. Baktık kırk dört altın. Ya bir şey çıkacağını sanmıyorum. Yani güç puanı, güç puanı ve güç puanı. Maalesef bu sefer olmadı. Bazen çıkıyor arkadaşlar. Bazen o konuda şansımız var. Hatta Yusufayaz bize sinirleniyor. Sana nasıl çıkıyor, bana niye çıkmıyor diye bazen böyle tartışıyoruz. E şöyle bir tek hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Tek başımıza bakalım neler yapacağız. Evet arkadaşlar. Öncelikle kutular. Yani kutular, ne kadar çok kutu o kadar iyi olur. Şöyle biraz gözetelim bakalım kim var kim yok. Aslında şurada bir kutu var, bir de sağda var. Onu da alırsak iyi olur. Bakalım. Sesler geliyor, sesler geliyor. Evet. Gördünüz. Yani bir pusu atalım. Bir önce bir pusalım. Belki üzerimize gelir dedik ama gelmedi. Neyse, kutu aramaya devam edelim arkadaşlar. Aynı zamanda bir de böyle saldıralım. Kutuyu kapabilir miyiz? Kapabilir miyiz? Kapamadık. Diğerinde, diğerini de ona kaptırdık. O maalesef kaç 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 biraz kenara çekelim arkadaşlar. Orası biraz karıştı. Kalabalık ortam. Bize pek gelmez. Evet, indirdi birisini. Az kaldı. Hadi hadi bakalım. Hadi, adam sekiz tane enerji toplamış arkadaşlar. sekiz enerji toplamış ikisi de. Evet, biri o o. Ulan bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Hadi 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 hadi. Vur vur. Allah kahretmesin. Geç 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 kenara, geç kenara. Ya otuz sekiz canı var arkadaşlar. Bir yumruk bile değil. Ya rüzgarı değse ölecekti ya. Rüzgarı değse ölecekti. Yani onu öldürebilseydim oyunu bitirirdik ama maalesef evet. Maalesef olmadı arkadaşlar. Bu sefer olmadı. Bakalım kim kimi düşürecek ki zaten belli. Yani on iki enerji toplamış. Maalesef üçüncü olduk ama o da iyidir. Kötünün iyisi arkadaşlar. Kötünün iyisi. Şöyle bakalım.
Time to take care of the
Yani ne yapsak, e, neler yapsak arkadaşlar. Şöyle bakalım günün fırsatlarında neler varmış. Ücretsiz jeton katlayıcı. Ya bazen güzel şeyler denk gelebiliyor. E, ben de şu an mega kutu bekliyorum arkadaşlar. Bir fiyatına on mega kutu oluyor bazen. Onu bekliyoruz. Evet, ücretsiz bir kostüm varmış. Evet, ona da denk geldiğimiz iyi oldu. Evet, Born Bull'un kostümünü aldık arkadaşlar. Ve Crash ile oynuyoruz. Bakalım. <clears throat> Merhabalar, merhabalar kardeşim. yetmiş yedi Crash. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım şimdi ne oynasak. Savaş topunu seçmiş ama hangi etkinliğe katılsak diyor arkadaşımız. Bakalım ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak. Ne güzel de bir etkinlik hangisi olabilir? Hesaplaşma mı oynasak acaba? Yapacak bir şey yok. Arkadaş seçsin birisini, fark etmez. Savaş topu da olur. Hangisini istiyorsa onu oynayabiliriz. Hesaplaşmaya başlayalım. E, tabii bizim yanımızdaki arkadaşlarımız güçlü olduğu için karşı rakip de hep güçlü karakterler geliyor. O yüzden bazen sıkıntı çekebiliyoruz. İnşallah e, bizim Crash biraz güçlüdür. Yani karakterden ziyade biraz oyunun güçlü olması lazım arkadaşlar. Bizim elimiz henüz alışmadığı için biraz sıkıntı çekiyoruz o konuda. Yani şunları bir toplayalım arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Gücünüzü arttırıyor, canınızı arttırıyor. Öncelikle o kutuları toplamaya çalışın derim bence. Nerede, neredesin Crash? Nereye gitti? Evet, Crash geziyor, savaşıyor ortalıkta. Oo. Sakin ol, sakin ol Crash. Sakin ol Crash. İndirecekler bizi şimdi. Hadi bas onu, bas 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 onu, bas onu, bas onu, bas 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 bas. Bas Crash, bas bas bas. Bas, ortada kaldım Crash, duman ettiler beni. Crash kaç kaç kaç. Allah kahretmesin, düştüm ya. Crash bekle, kenarda bekle, kenarda bekle, sakin ol. Sakin ol Crash, bekle. Evet, indir onu, indir, kaç kaç kaç. Evet, işte bu, işte bu, süper. Ya Crash, şu an birinci olmamız lazım. Tam on bir enerjim var. Hadi saldır saldır saldır, bas bas bas. Of, süper. Crash gerçekten çok harika vuruyorsun ama ben şu an çok eziyim ya gerçekten. Kaçamıyorum da, kaçamıyorum da. Kaçamıyorum. Kaç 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 kaç. Kaç Crash kaç. Crash bütün enerjileri düşürdün. Bütün enerjiler gitti Crash. Hadi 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 hadi. altı saniye, beş saniye, dört saniye, üç saniye.
Hadi Crash. Hadi bunu alalım Crash ya. Crash bunu alalım. Crash. Ortadaki çok acayip Crash ya. Ben de yakın dövüş savaşçısı olduğum için saldıramıyorum da. Bak kaçamıyorum da. Düştük. Yani düştük, olacağı buydu. Maalesef olacağı buydu. Ama ikinci mi olduk? Evet, ikinci olduk. Süper. Gerçekten süper. Yani biraz yakın dövüş buralarda olmuyor arkadaşlar. İşte adamlar uzaktan uzaktan indiriyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Tek hesaplaşma oynadık Crash ile. İkinci olduk. Kendimiz girdik. Orada da üçüncü olduk. E, lider olamadık bu sefer ama bir sonraki videoda lider olmak için geleceğiz. İzlediyseniz bir abonelik bırakarak destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.